Sayın Özcan, şimdi size bir soru daha sormam lazım.
Buyurun.
Mart 2022'de o zaman çalıştığım kanalda Haber Global'de benim konuğum olmuştunuz bir yayında. Ve o yayında söyledikleriniz dün belediye başkan adaylığınız yeniden ilan edildikten sonra sosyal medyada, internet sitelerinde yeniden gündeme geldi. Sizinle birlikte önce seyircilerimize hatırlatayım ben oradaki ifadelerinizi. Ne söylemiştiniz? Bir onu görelim.
Sayın Erdoğan'ın ivmesine bir bakın. İktidara geldiğinden bu yana tek adam, diktatörlük. 2018'de birden pik yapıyor. Petrol fiyatları gibi.
Ama çok önemli bir şey diyorsunuz. Yani bir daha Türkiye'de demokratik bir seçim Nasıl yani?
Ben inanmıyorum diyor. Bakın ben şunu iddialı bir şekilde söylüyorum. Hiç hayatımda kıvırmadım. Eğer Sayın Erdoğan bir kez daha seçilirse 2023'te hasbelkader seçileceğine şu kadar inanmıyorum.
Evet.
Seçilirse ben 2024 yılında seçilme şansım %100 bile olsa Bolu Belediye Başkanı'na adaylığımı koymayacağım. Çünkü Sayın Erdoğan ve ekibi bizi karalayarak bu koltuklardan indirecekler. Ben bunu biliyorum. Bu öngörüdür.
Sayın Özcan, Erdoğan yeniden Cumhurbaşkanı seçildi.
Tabii şunu söyleyeyim. O konuşma tabii adaylar belli olmadan önce yapılmış bir konuşmaydı. Bunları hani kıvırmak için falan söylemiyorum. O zamanki psikolojik ortamda söylenmiş olan sözlerdi. Sonrasında baktım ki bizler de buraları bırakıp gidersek Türkiye sadece sarıdan ibaret olacak. Yani AKP'nin renginden. O yüzden tavrımda bir değişiklik oldu. O günkü düşüncelerimle bugünkü düşünceleri insanın değişebiliyor. Ülkenin şartları değişebiliyor.